Selam arkadaşlar. Bugün Call of Duty Warzone oynuyoruz. Yanımda iki tane arkadaşım var. Ozan'la Fatih. Hop. Nereye gidiyorsun sen ya? Burası haritanın en kalabalık yerlerinden biri, bir yer. Birine ya. Hemen şuradan bir şeyler alayım. Gördüğünüz gibi armorumu hemen tazeledim. Karnımıza plaka koyuyor. Kurşun geçirmez. Aşağıya bakalım. Burası bayağı kalabalık oluyor. Ama burada para çok. Amaç para toplamak. Yani amaç birinci olmak tabi de. Ne yapıyorsun sen? Hop. Abi adam beni tokatlayarak mı öldürdü ya? Neyse Ozan yetişti. Eyvah. Fatih de düştü. Helal olsun koçuma be. Kaldır beni, kaldır. Hayata geri döndür hemen. PUBG'deki gibi tekrar arkadaşınızı kaldırabiliyorsunuz tabii oyunda. Şöyle toplayalım. Sıkar işte yani pek işe yaramayan bir silah ama yine de iş görür. Hemen mermileri alalım. Oh, paramız da 4700. Ne burası kalabalık oluyor dedim ama bir kişi çıktı. Hatta bir takım çıktı diyeyim. Bir kişi de değil. Kutuyu açalım bakalım. Kutular böyle Fortnite'taki gibi ses çıkartıyorlar. İyi, mermi attı yere. Hop, adam orada. Şuradan hemen loadout alayım. Fatih'i düşürdüler yine. Fatih'in maşallah var. Çok uzaktayım ama kafasına iki tane mermi salladım. Koçum nereye gidiyorsun sen ya? O araba maraba geldi. Arkadaşları geldi herhalde. Yo, gidemezsiniz. Öyle gitmek yok. Patladı. Yo. Patladı. Şimdi patladı. Arabayı patlattık. Büyük ihtimal şu an arkadaşına çok kızıyor ya. 2 saattir binmiyorsun, ne yapıyorsun sen falan diyordur yani. Adamı bekleyeceğim diyor, orada arabayı patlattık. Araba da yok oldu ortadan ya. Öyle bir patlatma. Işınladık arabayı. Aşağıda çatışma var. Her yerden ses geliyor. Buralar çok tehlikeli. İşte burası PUBG'deki military base. Aynısı. Hiçbir farkı yok.
Adam orada. Adam yanımıza gelmiş. Eyvah. Ya ben onu nasıl ıskaladım ya? Buradan oraya gidilmiyormuş. Neyse yukarı çıkayım çaktırmadan ama. O bıçaklamış bizimki. Bıçağı takmış bizimki ya. Hemen C4'ü atayım. Aşağıda biri varsa. Görüyor musunuz adam ne kadar taktik. Hemen C4'ü attım, peşine atladı hemen. Şimdi bizim arkadaşı avlamaya geliyorlar. Bakalım avlayabilecekler mi? Ama yem etmeyiz onlara yani. Öyle kolay değil. Öyle kolay değil yani. Arkadaşı vermeyiz. Fatih gerçi çok ölmeye meyilli ama bugün. Bakalım. Bayağı mermi yedi. Şuradan bir şunu alalım. Oh, kendimize gelelim. Cırt. Bayağı bir hit yedi. Güzel. Bomba atıyorum. Hop. O da düştü. O da düştü. Ben galiba sağlam bir silahtan bir mermi yedim. Bir bomba daha atayım o zaman. Nereye, nereye, nereye? Kaçmak yok öyle. Alan geliyor. Hemen kaçmamız lazım. Aa! Arkadaşı avlamaya çalışan o arkadaşlarmış. Av oldular maalesef. Yapacak bir şey yok. Öyle kolay değil demiştim. Şu an 16 tane grup kaldı. 38 tane toplamda adam var. 16 gruptan bir tanesi biziz. 15 grup var. Bakalım ya. Çok oyun sıkıntı. Yani bunda PUBG'de mesela 100 kişi geliyor. Bunda 150 kişi var. 200'e çıkaracaklarmış diye duydum. Bayağı şenlik olacak. Ne yapıyorsun sen orada? Ona doğru bir gidelim biz. Bari armor alayım ya. Param yok. Fakirim. Armor çok önemli oyunda. Armorlar çok önemli. Sakın eksik etmeyin. Armor olmadığı zaman patır patır ölüyorsun ama. Bum. Ha, vurdum sonunda ya. Yalnız onu düşüren ben değil mi yalnız? Onu da vurdum. Tam girerken.
Bu da kendini kaldırmış kaçıyor arkadaş. Daha neler yani. O da öldü. Şurada UAV açtık. Haritadaki yakındaki arkadaşları görebiliyoruz. Düşmanlarımızı. Bombalıyorum her yeri. Nereye nereye? Bombadan mı kaçacağım? Aa! Adam yaktı burayı. Karşıda adamlar gidiyor yalnız ya. Neyse, burada bizim yapacağımız bir şey yok. Artık bırakacağız böyle. Hop. Adam atlamış. Adam atlamış. Az daha paket oluyordu. Onu da ben öldüremedim. Nasıl olduysa. Arkadaşlardan bir tanesi düştü. Tabii ki Fatih. Yine olmadık bir zamanda düştü. Mecbur bırakmak zorundayız. Düşürdüklerimden bir tanesi öldü. Güzel. Buralar çok heyecanlı. Armor'u fullledim. Karşıdan atışıyoruz. Eyvah. Bizimkinin kafasına sıktım ama biraz. Koçum öyle evine girersin hemen, tamam mı? 40 saniye sonra göreceğim ben sizi. Nereye kaçacaksınız acaba? Yani şu anda birazcık önlere gitmeye çalışıyoruz ki... Bir dakika, market varmış burada. Hemen armorumuzu tamamlayalım. Arkadaşımıza armoru atalım. Dur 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 dur. Karşıdan bakıyor. Hop. Öyle bakılmaz. Öyle öyle. Başka biri yok mu? Kaşındım. Nereye kaçıyorsun? Kendini canlandırdın mı? Ne yaptı? Arkadaşı var. Ah be. Aman diyeyim. Az daha ölüyordum. Fatih geldi tekrar. Canlandırdık fakat yine ölmeyi başardı. <laughs> Neyse, önemli değil. Koçum bak.
Düşmüyorlardı ya. 2 saattir vuruyorum adamı. Düşmüyor yani. Ver ver. Al geri al. Fazlalık bu. Ya bu oyunda bir bug var mesela. Bazen armor falan basamıyorsun. Şu anda Ozan'da o oldu. Armor'u basamıyor. Alana doğru girelim. Fazla kişi kalmadı zaten. 5 kişiyiz. 3'ü düşman yani paketleriz büyük ihtimal diye düşünüyorum. Çok dikkatli oynamak lazım bu son zamanlarda. Kafayı gösterdiğin gibi vuruyorlar. Herkes profesyonel. Hemen yakaladı Ozan orada birine. Şu ev tehlikeli olabilir. Ama düşmanımız o tarafta. Olduğunca göstermemeye çalışıyoruz kendimize. Yeni alan belirdi. Aa, adamı nasıl öldürdü ya orada? Yazık. Şu anda tek kişi var. Armoru kırıldı onun. Çok az enerjisi var. Ayda. Birbirlerini düşürdüler. Tek kişi ama o da büyük ihtimal kendini canlandırıyor oyun bitmediğine göre. Arkadaşımı canlandırmayı seçtim. Ve pat. Çok iyi. Oyunu aldık. Helikopterimiz geliyor hemen. Bizi alıp götürecek. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha fazla Warzone videolarını YouTube kanalında göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Sizi oyun sonu videosuyla baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın.